Ellerine sağlık.
Hadi bakalım. Hafta sonunda balayına gideceğiz ha nasıl olsa.
Evet, heyecanlanıyorum. Senin doğduğun yeri göreceğim.
Bosna'da iki gün kalırız. Oradan Paris'e geçeriz. Öyle özel yerlere götüreceğim ki seni.
Paris'te de yaşamıştın sen, değil mi?
Hı hı.
Sevgilin var mıydı peki?
Hı hı.
İyi o zaman.
Abinlere Berlin'e de uğrayacağımızı söyledin mi?
Hı, söylemez miyim, uçtular.
Ha.
Nikah videosunu da götürürüz, izlerler.
Olur.
Biz evlendik.
Evet aşkım. Menekşe Tuğlu oldun artık sen.
Kızının evini mi gözetliyorsun bakayım sen? Ha?
Aman anne, havaya baktım. Ben ne gözetleyeceğim canım? Sanki görünüyor da.
Görünmüyor değil mi? Yeni evli onlar. Çıkmazlar evden bir süre.
Ne oyalanıyorsunuz siz ya? Acıktım. Hadi koyun şu çayları.
İyi tamam. Geldik, geldik. Hadi oturun, getiriyorum çayı şimdi.
Ne oldu? Bir işaret var mı kızdan?
Evet, bayrak asmış çatıya. Tövbe tövbe.
Pastaneye ne zaman gideceksiniz siz?
Kahvaltıdan sonra gideceğiz.
Yani dükkan açılmadı daha ha?
Olur mu öyle şey? Kadir erkenden gitti. E, Emine de erken geliyor. Çoktan başlamışlardır çalışmaya.
Amma yoğurdun ha. Ne zaman olacak poğaçalar? Ne oldu? Niye ağladın?
Yok bir şey.
Ne oldu ya?
Önemli değil gerçekten.
Sen dün nikahta da kayboldun. Erken gittin değil mi? Yoktun.
Hı hı. Kocam kapıda kalmış. Ondan erken gitmek zorunda kaldım.
Ha. Şebnem ne yapıyor?
İyi, babasıyla bugün.
Baba. Hadi dışarı çıkalım ne olur. Annemin pastanesine gidelim mi? Sen görmedin hiç.
Olmaz.
Ama ben çok sıkıldım, ne olur gidelim.
Olmaz dedim.
Ben gidiyorum, sen gelmezsen gelme.
Şebnem! Bağırtırma beni, otur şuraya. Gel bakalım, gel gel. Hadi. Otur sen şuraya. Boyamana devam et. Tamam mı kızım? Sinirlendirme beni. Tamam.
Kocan ne iş yapıyor?
Serbest. Şu aralar işsiz de onun için öyle söyledim.
Ha, anladım. Uzakta mı oturuyorsunuz?
Hı hı.
Nerede?
İyi günler. Kimse yok mu?
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ ol canım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.